Radiant diyor sayfa diyor. Tabii anlamıyor. Güzel, çok iyi.
Kanka Sage kadar gereksiz bir çar yok bu arada.
Hedefi bu.
Uç bakalım.
Abi çıksana önümden. Ya aga mal mısınız ya?
Ha, adama bak.
Ama duvar atmak için cebelleşiyor amına.
Lan bu ne silah oğlum, bu ne?
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Kafasız.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
O da daha yeni geliyor. Oğlum silaha bak lan. <laughs> Klasiğe bak. Oğlum ne saçma bir klasik bu. Tahta fırlatıyor değil mi tahta?
Yemin
<laughs> Kur'an çarpsın. Attım şey Fatih Ghost aldım yerden. Bir tane kalas taşa kalasa vur aynı ses sana yemin ederim. Smoke içi.
Koşuyor amına.
Smoke içi, smoke içi dikkat. Anamızı beri de aldım.
Adam yakın ya.
Spike B'de düştü.
Duvarı kursana Ramo, duvar.
Duvar saniye var.
Dolduruyorum. Duvar kırı, Spike bende.
Arka geldi.
Arka oldu.
Spike yerinde.
Var tabii.
Buraya baksana.
Geldi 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 geldi, adam geldi. Oğlum lan bir bakın oynarken lan.
Aynen bir sen akıllısın.
İki var, iki var.
Oha, arkada fantom var, fantom var. Arkada.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Soldan geldi. Aga solu bana salmayın.
Fantom var kanka.
Amına koyayım. Nereye koyduğu yere bak amına koyayım.
Gelin bak ben neredeyim?
Gekko flash'a.
Kanka ben yakalandığım için gelemedim ya. Bir flash atacağım.
Şaşkın hedef buldu.
Bekle biraz, trap var kanka.
Spike'ı kur kankuş.
Senin için.
Spike çalışıyor.
Dengesizleştiriyor.
Sağ ol minik adam.
Zayıflatıyor.
Ha, içi arka geldi bir tane.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Soba yok edildi.
Topluluk tarlası.
Burada burada dışarıda 120. Sağ tarafta. 120 en son. Tower heaven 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 tower heaven.
Tamam dur.
Klasik git git, klasik vur, klasik vur.
Hadi kısa bir mola.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zorba hazır.
Tayfun.
Nereden gördü amına koyayım?
Kankuş kuruyor.
Bu sefer baktılar ha. Ellerini siktikleri biraz geç oldu ama baktılar ilk defa.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Göster gücünü pofu.
Ulan Eko eli verdik ya.
Can versene. Canım lan öldüm lan. Lan öldüm lan. Ramo Ramo öldüm Ramo.
Oğlum bir dakika vereceğim, bir sakin ol ya.
Ölsen orada hiçbir şey veremezsin.
Ay shoulder attım, ne söyleyeyim oğlum.
İyi deneme. Duvar kuruldu. Düşman silindi.
Abi kurun şunu artık, çıldırttınız lan. Biri üstte, tüpte.
Bir düşman
Diğeri de karşıda.
Korkma. Viper korkmadı.
Oğlum.
Av başladı.
Şu balı bitsin atacağım.
Spike B'de düştü.
Bariyer kuruldu. Silindi. Spike bende. İyi savaştı.
Beni bekle, geldim. Gel gel gel.
Yük kalmadı.
Ramo.
Gelsene yardım oğlum.
Geri çık, geri çık.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Göremiyor göremiyor kanka, alabilirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Kaçış yok.
Spike'ı aldım.
Tek tabanca.
Ne oldu Tayfur?
Bir adam akıllı.
Yok edildi.
Kaçtım. Ölüm kaçışı bu arada.
Odaklanıyor.
Ben mi?
Oğlum sızmış adam lan.
Evet.
Yar beline beline sarılan.
Görüm.
Hedefi bu.
Düşman
Ölme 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 ölme.
Can versene.
Can ver adama.
Can yok kanka.
Henüz kullanamam.
Son 30 saniye.
Evet.
Yolumuz açık.
Ya direkt önüme atladım manyak herif.
Sıra sende. Birini bul.
Dinlen.
Yakın site.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Beni kaldırsana, backside'deyim. Buradayım bak, buradayım buradayım.
Duvar
Backside'deyim. Koş koş, buradayım buradayım.
Abi doğru duymuşum ya. O yüzden bakarak çıktım.
OP var, OP var burada. Yaralı OP ya.
Amına koyayım. Duydum adamı çünkü eminim lan.
Otur aşağı.
Bir tane daha var.
Aşağı aşağı.
Atladı galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sağ sol mu var mı? Niye sağ sol var deseniz yemin ederim sağa bakar. Ben onu sol. Ramo değil mi? Sen de solda sandın değil mi o geleni?
Kime?
Değil mi? O Reyna'yı aşağı atlayanı sen bu sola geçti sandın dibe.
Sola geç. Hayır canım, ben şurada olduğunu biliyordum, Allah Kur'an çarpsın.
Niye söylemedin oğlum bana?
Ne, oğlum oraya nasıl hızlı geçsin? Daha imkansız zaten. Neon olsa o kadar hızlı gidemez amına koyayım.
Kanka.
Dünyama hoş geldin.
Sendeyiz kankuş.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
Sağ ol Sage.
Taktikleriniz suya düştü.
Ay yaş.
Spike A'da.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Yarraydık ya.
Duvar kuruldu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dengesizleştiriyorum. Ultim var.
Sola baksana.
Burada mı?
Göster gücünü
Oğlum mid geldi adam lan, mid mid.
Bize sağlık.
Savunucular kazandı.
Ulan MVP bendim Ramo, sen ne ara MVP oldun ya?
Ya sen ne sanıyorsun bizi aslanım? Yani yok seyirci alı vuramazsın. Oğlum bak vururum diyorum, vururum.
We run every endeavor. I wanna remember.